Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Videomuza başlamadan kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Zil işaretini de aktif ederseniz çok sevinirim. Ee, eklediğim tüm videolar anında haberdar olabilmek için o zil işareti çok önemli. Çünkü bildirim gitmediği zaman sizlere video düşmüyor. Ee, bu sebepten ötürü de görmüyorsunuz yeni yüklediğim videoları. Şimdi arkadaşlar balıklarımıza bezelye vermiştik. Daha sonra e, vatozlarımıza marul verdik. Şimdi de arkadaşlar ıspanak vereceğiz. Sizlerle birlikte e, ıspanakları e, balıklarımıza ikram edeceğiz. Ispanak balıklarda ne işe yarar? Bitkisel bir ürün olduğu için, bitkisel bir e, yem kaynağı olduğu için birinci olarak kabızlığa çok iyi gelir. Bitkisel beslenen balıklar için çok faydalı vitamin, mineral deposudur. Ayrıyetten e, balığınızın e, artık kuru yemle besleye besleye kondisyonu bazen kaybolabiliyor. Bu şekilde doğal, vitamini yüksek e, yemlerle besleyerek hem bağırsak gelişimini hem de balığınızın e, yemlere karşı olan istekliliğini arttırmış olursunuz. Şimdi arkadaşlar ıspanak nasıl verilir? İlk önce ıspanağı yıkıyorsunuz güzelce. Daha sonra bir kabın içine alıp <clears throat> daha sonra bir kabın içine alıp kısık ateşte ya da orta ateşte ıspanakları haşlamanız gerekiyor. Çok fazla haşlamanıza gerek yok. Biraz böyle öldüğü zaman o çıtırtılığı, yani o kırılgan yapısı, taze yapısı kaybolduğunda biraz böyle, nasıl anlatayım? Yaprakları öldüğü zaman balıklarınıza verme zamanı gelmiş oluyor. Şimdi lepisteslere ben bezelye vermiştim. Bezelyeyi severek yemişlerdi. Şimdi de çok ufak bir parça e, vereceğim. Didiklesinler, yesinler. Bakalım. Burada vatozlar da var bu arada. Şöyle bir parça veriyorum. Burada vatozlar da var. Umarım beğenirler. Şöyle hatta bir fotoğraf çekelim. Neyse birazdan çekeriz. Şöyle. Evet bakalım. Nasıl karşılayacaklar? Merak ediyorum. Ee, bunları şu an ilk kez veriyorum.
Büyük ihtimalle birazdan kokusu dağıldığında geleceklerdir. Ya da beğenmediler. <clears throat> Zaten yunuslar bunları yok eder. Ondan yana şüphemiz yok. Ama e, önemli olan bunlar. E, eğer mide sorunu çekiyorlarsa hemen çözülsün istiyorum. Evet. Görev başarılı. Dişi zaten maşallah lapur lupur yiyor yani. Ne atarsam atayım lapur lupur yiyor. Çok değerli şu an benim için. Umarım hiçbir sıkıntı olmadan üretirim. Sizler de lütfen maşallah yazarsanız çok sevinirim. Benim için şu an bunlar çok önemli. Biraz daha vereyim. <clears throat> Şöyle parça koparıyorum. Burada üç dört yaprak var arkadaşlar. Yani az gibi gözüküyor ama e, bunlar öldüğü zaman öldüğü zaman hiç böyle gözükmüyor zaten. Az gibi gözüküyor ama az değiller. Yani yiyorlar. Ee, zaten lepistesin karnı ne kadar ki yani çok fazla yiyeceğini düşünmüyorum. Burada vatozlar için de bu kadar verdim. Ee, vatozlar hemen tık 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 bunu götürür. Ama lepistesini de biraz yesin ki e, bağırsakları yoluna geçsin. Şimdi vakit kaybetmeden diğer balıklarımıza geçelim. Çünkü balıklarımız çok. Akvaryum sayısı da çok. Yeni akvaryumlar da gelecek bu arada. E, aklımda arkadaşlar güzel böyle kırka otuz ya da kırka kırk ya da otuza otuz bir akvaryum düşünüyorum. E, bu akvaryumda da bitkili bir akvaryum yapacağım. Bu sefer tam teşkilatlı, güzel böyle görsel e, şölen yaratacak bize. Sizlere de böyle güzel e, görseller bir akvaryum hazırlıyorum sizlere de. Şimdi buranın filtresini kapattım. Bu arada e, bunları vermeden önce buraya marul vermiştim. Marul balıklar parçalamış. Parçaları da şuradaki sampın çıkışına tıkamış. E böyle ne oldu? İçerideki samp suyu akvaryuma bastı. Buradan suyu alamadığı için <clears throat> akvaryumum taştı arkadaşlar. Bunu <clears throat> biraz geç fark ettim ama kıl payı e, su baskınlığından kurtarmış oldum evi. Gerçekten dikkat edin. Şu an o yüzden e, şeyi kapattım. Filtreyi kapattım. Şu an mesela verdim. Henüz e, balıklar keşfetmedi. Bakalım nasıl tepki verecekler. Evet, bunlar da olumlu.
Her zaman kuru yem nereye kadar arkadaşlar? Biraz da böyle şeyler yesinler. Zaten üç dört ısırık yese her balık, her balık bu kadar kafi yani. O yüzden yani çok da böyle lapur lapur yemelerine gerek yok. Birkaç ısırık alsınlar, benim için yeterli. Şimdi vatozlar da gelecek zaten. Marulu da e, marulu arkadaşlar balıklar yemiyor. Sadece vatozlar yiyor. E, ısıramadıkları için. Bu akvaryumda sıkıntımız şu. Vatozlar bu akvaryumda ölüyor. Anlam veremedim bir şekilde bu akvaryumda ben vatoz yaşatamıyorum. Vatoz yavrusu yaşatamıyorum daha doğrusu. Nedendir bilmiyorum. Ama ilginç. Yukarıki akvaryumda mesela hiç vatozun öldüğünü görmedim. Ama alt akvaryumda vatozlar ölüyor. Büyük ihtimalle e, filtre kısmında bir sıkıntı var. E, vatozları öldüren. Onları çözdüğüm zaman bu akvaryumda da boylandırma işlemlerini devam ettireceğiz. Evet, maşallah. Götürüyorlar. Yesinler bakalım. Biraz böyle filtre kapatacağım. Ee, bunlar yesin. Yemediklerini de süzgeç yardımıyla tek tek e, toplayacağım. En azından filtremizi kapatmasınlar. Çünkü şu an tüm balıklar e, bu yemlerle uğraşıyorlar. Hemen yan tarafımıza geçelim. Burada vatoz sayımız fazla. Betamıza da ufak bir parça vereceğim şimdi. Bakalım ne yapacak. Evet, bakalım. Şu an bir tane. Evet, verdim. Beğenecek mi acaba? Beğenmedi. Evet, balıklarımızın açlık derecesini görüyorsunuz. Hemen buraya şöyle atıyorum. Bunları da daha önce bir kere ıspanak verdim gerçi bunlara. Evet, nasıl yediklerini görüyorsunuz zaten. Şimdi vatozlar var burada büyük. O yüzden ee, sıkıntı yok.
Neden çok veriyorsun falan demeyin. Mesela şurada canavarlar var yani. Patır kütür yiyecekler bunu. Bugün kuru yem bunlara yok. Hatta bu parçayı ben <clears throat> şu parçayı, büyük parçayı şu diğer akvaryuma vereceğim. Çünkü buraya vermedim. Bunu da burada takılsın. Evet. Balıklarımıza verdik. Şu an e, yemeklerle meşguller. Alt kattakiler de bakın buradan gözüküyor zaten. Hemen parçalamaya. Vatozlar bile üşüşmüş. Bu bile şimdi kokusunu aldı. Oraya doğru gidiyor. Durum böyle arkadaşlar. Umarım e, bu videomu beğenmişsinizdir. İlerleyen videolarda ve sonraki videolarda bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve tekrardan videomu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum. Videoyu kapatırken vatozumuz bakın yapıştı. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.